Budamamıza şu anda başlayabiliriz. Ee, öncelikle bu işi yapan arkadaşlarımız ağacının karşısına gelip yapacağı budamayı gözünde canlandırmalı benim düşüncem. Yap, vereceği şekli e, gözünde, beyninde oluşturmalı. Ondan sonra budamasına başlamalı. E, şimdi ağacımızda dört adet liderimiz mevcut. Bu liderler üzerinden ağacımızın şekillendirmesini, budamasını yapacağız. Ee, öncelikle eğer şu anda bizim ağacımızda mevcut değil, aşı noktasının altından e, deli, yabani, anaç olarak bölgelere göre bahsedilen, söylenen anacımızın e, altında çıkmış sürgünler var ise eğer öncelikle bunların temizlenmesi gerekir. Şu an bizim ağacımızda mevcut olmadığı için bununla ilgili herhangi bir uygulama yapmıyoruz. Ee, ağacımızın birinci liderinden budamamıza başlayacağız. Öncelikle ağacımızın e, liderinin dış gözüne gelecek şekilde liderimizi keseceğiz. Ondan sonra liderimizin yanında içeriye giden e, sürgünümüzü çıkarıyoruz. Buradaki dalımızı bıraktık şu anda. Bu dalımızı e, gerekirse bir ip vasıtasıyla veya gerekli ekipmanı kullanarak şu açıyı vererek bu dalımızın meyve dalı, meyve gözünü hızlı bir şekilde oluşturması için bağlayarak e, ağacımızın bir an önce meyveye yatmasını sağlamış olacağız. Şu anda burada liderimizin sağında olan diğer dalımı da alıyorum ben.
Sonradan bir uygulamamız var mı? O dalı eğik hale getirebilmek için bağlamak dışında. Yani bağlaması nasıl olacak daha doğrusu?
Bağlamak Bağlamasını bunun e, bir ip ile buradan bağlayarak, buradan da ağacımızın gövdesine, gövdeye bağlayarak bu açıyı vererek, fazla eğer açımız yüksek olursa göz oluşumunda yine sorun oluyor.
Gövdeye bağlanıyor, evet.
Aşağı doğru olursa bu sefer de sorun oluyor. Açı bu şekilde olmalı. Diğer liderime geçiyorum. Bu liderimde burada bir dal mevcut. Bunu da bağlama vasıtasıyla bırakabiliriz. Ancak ben bunu ilerideki senelerde traktörle yapılan uygulamalarda sorun olacağını düşündüğüm için kendi bahçemde çıkarıyorum. Ama bu işi Bir tane iki tane hobi için yapanlar tabii ki bırakabilir daha alçak olanları. Ee, iç kısıma gelenleri, gelen dalları kesinlikle çıkartıyoruz. Bunu çıkartmamızdaki amacımız ağacımızın iç kısmının güneşlenmesini sağlayarak e, meyve oluşumunu, meyve gözü oluşumunu sağlamak. Artı e, hasatta ağacın içine çıkabilmeyi, teklemede ağacın içine çıkabilmeyi veya ilaç uygulaması yaparken ağacın iç kısımlarına da ilacın düzgün, homojen bir şekilde girebilmesini sağlamak için iç kısımlarda dal oluşumuna izin vermiyoruz. Bu ağacımızın liderinin de e, şu burada ikiye ayrılmış liderimiz. Bu biraz dışarıya doğru açıldığı için ağacımızın daha bu yaşta açılmasını istemediğim için liderimizin bunu alıyorum.
Şimdi burada bir şey sormak istiyorum. Modifiye lideri dedik ağacımızın şekline.
Evet.
Modifiye lider de ana dört tane damar ya da ana dört tane e, büyük dal bırakıp, ana gövde dalı bırakıp onlar üzerinden bir lider seçmek mi hedefimiz?
E, lider seçimi ağacın daha hızlı, daha güzel ve daha e, yüksek, tabii yüksek bir,
Yani bir, bu ağaç üzerinde birden fazla lider mi olacak? Onu soralım.
bu ağaç üzerinde şu anda dört tane liderimiz, dört liderimiz var.
Dört liderimiz, evet.
Bunu bugün biz oluşturmadık. Daha önceki ilk seneden başlayan bir şey bu.
Evet.
beş tane oluşturmuş olsaydık bugün beş tane liderimiz olacaktı. Hani bazı zaman e, yerine göre beş liderli bahçelerimizde ağaçlarımız da var. altı liderli de.
Evet.
E, zamanla
Yani bir tane olabilir mi mesela? Yani e, belki sorusu olan e, akla gelebilecek bir şey.
e, tek liderli de olabilir. Ama tek liderli genelde bugün e, bodur sistemde, sık dikimlerde kullanılıyor.
Klasik olduğu için evet, çok liderli dalı seçiyoruz.
Klasik olduğu için bugün klasikte heh, bodur sistemlerde meyve gözü sorunu olmadığı için biraz klasikte meyve gözü oluşumu sorunu var.
Evet.
Onun için lider sayısı fazla olursa e, kilo alımı, verim artışı artacaktır.
Evet.
Liderlerimizi genelde dış göze gelecek şekilde, çünkü iç göze vurarsak genelde son vurduğumuz göz en kuvvetli patlayacak gözdür. Bu yüzde doksan böyledir. Ekstrem durumlar olur. Bir alttan da patlama yapabilir ama genelde son vurduğumuz göz patlayacaktır kuvvetli olarak. Gelecek senenin liderine devam ettirmek için iç göze vurarsak her sene içeri içeri ağacımızın daralmasına sebebiyet verecektir. Bunu da dış göze gelecek şekilde ve diğer liderimin seviyesine yakın, aynı seviyede mümkünse kesiyorum. Bu liderimin yanındaki e, diğer iki dalı da çıkarıyorum. Çünkü bunlar liderimden kalın ve eğilmesi de biraz çok kalın olduğu için, sert olduğu için kırılmaya sebebiyet veriyor.
Bu ikisini de çıkarttıktan sonra şuradaki meyve dalını teke düşürüyorum. Bunu bırakıyorum burada da. Bu zaten belli bir açıya gelmiş. Ucunda meyve gözü e, oluşumu olacaktır bunun. Bunda pek problem yoktur. Şu içerideki kameraman arkadaşımla rahat çekim yapabilmesi için daha önce söylediğim iç, iç kısımdaki dalları çıkartıyorum. Şu meyve dalımı da e, bölüyorum. Bunu şu dalımda detaylı olarak anlatacağım. Şu dalıma geçersem burada işte bahsettiğimiz bağlanarak e, oluşturulmuş bir meyve gözü oluşumuna sebebiyet vermiş bir meyve dalımız mevcut. Bu meyve dalımızda e, meyve oluşumu yeterince olacaktır. Meyve oluşumunda gerekli kaliteyi sağlayabilmek için meyve dallarının belli bir aralıkla bölünmesi gerekir. Bunu da buradan kısaltıyorum. Fazla uzatmak zaten traktörle yapacağımız işçilikte de problem olacaktır.
Esas amacımız o daldan üzerinde çiçek olduğu için meyve almak. Doğru mudur?
Meyve almak, ama bunu böldük biz şimdi e, bu kestiğimiz dalda da burada da meyve var aslında.
Evet.
Ama şimdi sizin bu ağaçtan alabileceğiniz meyve, örnek veriyorum on kilo, yirmi kilo, e, büyüdü mü yüz kilo, iki yüz kilo olacak. Ama siz bu kiloyu zaten zamanla bunu göreceksiniz. Hani hepsini bıraksanız buradan yirmi tane meyve alacaksınız ama yüzer gramlık meyveler olacak. Ama şu anda buradan bıraktığımız oluşacak meyveler belki birer kiloya yakın meyveler olacak.
Evet.
Kaliteli meyve olacak. Tabii bunu teklemeyle de destekleyeceksiniz. Hani ilk tekleme budamayla başlıyor aslında.